Merhaba, benim işletme okuluma hoş geldiniz. Bugün Bio'da vaka analizi teknikleri ve sunumu konusuna değiniyoruz. Herhangi bir durumu ortaya çıkarmak ya da öğrenmek için başvurduğumuz vaka çalışmalarında incelenecek olayın türüne göre çeşitli teknikler bulunmaktadır. Genel olarak vaka analizleri, verileri tarama, anahtar kelimelerin tanımlanması, eylem planının hazırlanması, değerlendirme, en uygun strateji veya çözümü sunma adımlarını içerir. Vaka analizi tekniklerine bakacak olursak, durum incelemesinde kullanılan teknikler PEST analizi, SWOT analizi, Kaizen, 5S Gemba gibi, finansal analizlerde kullanılan teknikler standartlaştırma, Z-score, finansal oranlar, işletme kaldıracı, likidite oranı gibi, istatistiksel analizler, betimsel ya da tahmin analizi gibi, pazarlamada kullanılan teknikler Porter'ın 5F modeli, kümeleme analizi gibi, karar vermede kullanılan teknikler analitik hiyerarşi süreci, Minto piramidi, Promethean yöntemi, Topsis yöntemi, hedef programlama, yöneylem araştırması, Pareto diyagramı yani ABC analizi gibi birçok yöntem bulunmaktadır. Yamuk bakmak. Sloven yazar Slavoj Žižek'in Yamuk Bakmak isimli kitabında belirttiği gibi olaylara farklı açılardan bakmak, baktığımız olaydaki farklı desenleri, motifleri, ayrıntıları ortaya çıkarmamızı sağlayacaktır. Vaka analizi sunumu. Doğru bir sunum için vaka için seçtiğimiz analiz yönteminin doğruluğundan emin olunmalı. Seçtiğimiz analiz yönteminden elde edilen veriler, analiz yöntemlerine ait tablo ve grafiklerle ifade edilmeli. Ortalama sunum süresi belirlenmeli, sunum için gerekli görsel araçlara karar verilmesi gerekmektedir. Vakaya ilişkin temel sorun mutlaka tespit edilip başlık olarak ifade edilmelidir. Kâr etmek, rut planı hazırlamak gibi. Dijital ortamdaki görüşmelerde mutlaka PowerPoint gibi araçlardan faydalanılmalı ve görüşme sırasında bu ekran katılımcılarla paylaşılmalıdır. Vakaya ilişkin bulguları doğru aktarabilmek için gerekirse ek süre talep edilmelidir. Olaylara getirilen bakış açıları hakkında görüş bildirirken nötr olmaya gayret edilmeli. Görünüşe göre, duruma bakılırsa gibi ifadeler tercih edilmelidir. Siz olsanız ne yapardınız gibi öznel sorular karşısında keskin bir cevap vermek yerine alternatif senaryolar üzerinde düşünülmesi gerektiği vurgulanmalıdır. Gerekirse mülakat sahibine sorular yöneltilmelidir. Grup mülakatı, vaka analizi sunumları. Önem sırası, münazara ya da seçim yapma üzerine kurulan grup mülakatları sırasında vaka analizi için süre verildiğinde kalemi elinize alıp herkes için uygunsa Minto piramidi ile sorunu tespit edelim gibi bir cümle kurarak öncü kişi, olaya bir de bu açıdan bakalım diyerek durumu farklı bir boyuta taşıyan katılımcı kişi olunabilir.
Benim İşletme Okulum vaka analizleri oynatma listesinde yukarıda bahsedilen analiz teknikleriyle hazırlanan çalışmalara ulaşabilirsiniz. Kanalımızdan daha fazla kişinin haberdar olması için videolarımızı beğenip yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki bio videosunda görüşmek üzere. Bio'yu takipte kalın. Hoşça kalın.